Şampiyon! Altıncıymış değil mi? Şampiyon!
12. sınıfa geldiyseniz test çözmeniz lazım. Why are you acting like a jerk, bro? Because you're a fucking wanker. Ne diyorsunuz ya? Looking for Mr. Donald. Mr. Donald? No way. Mr. Donald! Oh! Mr. Donald!
No way!
Ona laf anlatmaktan bıktım. Ah, bundan bıkamazsın. Kadınları iyi tanıyorum, tamam mı? Onlar her şeyi ister.
Alfred'in adamlarını arayacağım. Bize yardım edebilirler.
Nasıl yani? Ha? Uf, sevdiğim kıza açılamıyorum ya. Ya boş ver, iğrenç bir insan zaten.
Seviyorsan gidip konuşmalısın.
Çok yaşa.
Abi kaçırdın ya. Uf.
Abi çok komik oldu ya.
Aynen, bir sürü like alacağız abi.
3 saat sonra.
Sözleri anlamlı şarkıları severiz.
Sina bir çay koy be.
Abi maç izliyoruz şurada Gel beraber koyalım.
Abi çay koy be. Abi.
Sahip olduğumuz her şeyin değerini bilelim. Büyük Taarruz Zaferi'nin 91. yılını kutlayalım. Nejat üstün ne kadar beyaz, neyle yıkadın?
Bununla.
Oğlum çamaşır suyu mu taşıyorsun yanında ya? Hasta yemin ederim bu adam.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlıyor musun? Evet. Adı neydi onun ya? Ekrem miydi?
Abi Umut su geçsene.
Tamam.
Umut! Size hayat hikayemi anlatacağım. Küçükken böyleydim. Sonra böyle.
Sonra böyle.
Böyle. Ve böyle.
Abla ye. Ye. Abla ye.
Siktir git amına kodum.
Gençlerin fikirlerini önemseyelim.
Baba bir fikrim var. Ne var ne var?
Çünkü gençler bizim.
Baba kaç follower'ım var?
160 filan.
Benim 20 bin.
Besat abi kaç follower'ım var?
10 bin filan.
Benim 54 bin.
Adamsın.
Ona niye vurmuyorsun? Ahmet mi o? Ahmet. Ahmet! Ahmet! Değilmiş değilmiş. Nazir gaza bas. Nazir bas git git Nazir çabuk.
Bir insanın sizi umursamadığını nasıl anlarsınız?
Sina evde yemek var mı?
Böyle. Sina ile Egehan'ı rahatsız edeceğim. Edemedim.
Yeni Vine açanların %90'ı.
My first post on Vine. Best one.
Abi ben bir tuvalete girip geliyorum.
Necdet tuvalete basacağım.
Abi.
Ne yapıyorsun?
Tuvalete girdim. Sonradan merhaba demiş.
Birçok dil biliyorum. Hello my friend. Ich heiße Sina. Davay davay. Çeçere çeçe. El habibi. Ders 1. Tek kaş kaldırma. Böyle. Sina ile mimik derslerini takip edin. Man.
Sina bir saattir tuvalette ne yapıyor abi?
Abi yanında çakmak var mı?
Yok abi.
<laughs> O zaman sana bir çakmak lazım. <laughs>
You want some magic? Check it out.
Sina yardım et abi, peşimde çete var.
Ne çetesi oğlum?
Abi peçete var. Peçete var, çabuk gel ne olur abi.
Ne yapıyorsun abi?
Candy Crush oynuyorum.
Kaçıncı bölgesin?
32. Sen kaçıncı bölümdesin?
105. Kız öyle deyince şaşırdım. Ben de döndüm dedim yani ben senin gibi. Size de şu dejavu dedikleri saçma şey oluyor mu böyle? Size de şu dejavu dedikleri saçma. Anne, baba, abla, ev boş. Egehan bu ne taklidi? <laughs> Ooh, baby. Ooh, ooh, yeah.
My new single nigga. Bulaşıcısın.
Egehan peçete versene ya. <gasps> Oh, rüyaymış. Egehan bu ne taklidi?
Evet, itin Nejat Bey, kafası çıkıyor, evet. Evet. Evet, ıkının. Evet.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlıyor musun?
Hayır.
Ha.
Abi bize kalsanıza bugün.
Harbi olsun.
Abi olmaz ya.
Abi çok
Abi eğleniriz ya.
Abi? Sinalara geldik ama kapı açılmıyor. Açıldı.
I knew you were trouble when you...
Oh shit, no, I'm rich.
Afiyet olsun. Ne demek? Anneannem yaptı ama olsun. Olsun gene de süper.
Diren Gezi.
Barış için savaşıyoruz. Yeni mezuniyet ayakkabılarım. <laughs> Hayır, önce sen kapa. <laughs> Alo?
Abi tuzu versene ya. Biz sizi 6-0 yendik oğlum. Bizim de UEFA kupamız var. Ne alaka lan? Ne bileyim, sen başlattın.
Bilgilerin önünde konuştuğumuz konu nedir? Bunun için ayrım itibarı ediyor. Türk 102, 103,
Şu ucunu düzgün koyayım, karışmasın. Ya da bir şarkıda... Arkadaşlarımla bahçede oturuyoruz.
Biz senin arkadaşın değiliz.
Ekmek bulamıyorlarmış efendim.
Hastayız.
You know what? I was just hanging around and she came suddenly and...
Efendim Hikmet abi, efendim abi bir saniye.
Sonra da adam demiş ki oğlum bende de yok ki.
Dumbbell, araba, ketçap, makas, blackberry, selpak.
Eşyalara isim vermek. Süper Vine.
Of, sorumu cevaplar mısın sen? Bak uyuyamam gerçekten. Telefon kapandıktan sonra.
Aa, ne haber abi? Ne haber ya? Abi nasılsın? İyisin inşallah ya. Vine sayesinde çok ünlü oldum. Herkes beni tanıyor. Evet, Vine'daki ünlü.
Sen beni bilemedin, kendine gelemedin. Yo. Hayır, kim ki Justin Bieber? Nesini beğeniyorsunuz bu herif? Hayır, çok saçma. Kapat sen, ben arayacağım seni.
Ne yapıyorsun lan? Abi bir şey söyleyecektim.
Öyle mi söyle?
Abi.
Bana hep kime benzediğimi söylerler biliyor musunuz? Eva Mendes.
Abi hesabı yollayabilir misin?
Hayır, yollamayacağım.
Sina, telefonu unutmuşsun.
Heh tamam, sağ ol ya.
Aa, Behzat Uygur. Abi bir imzanı alabilir miyim ya?
Oğlum bozuk yok ya.
İmza abi, imza.
Sina'nın dolabına saklanıp onu korkutacağım.
Keskin bıçak.
Nerede ben ne oyun?
Abi kızdan ayrılmışsın.
Aynen abi, siktir et, akşam parti yapacağız ya.
Akşam.
Egehan abi telefonu bir atsana ya.
Ne yapıyorsun?
Ayna ayna söyle bize.
Var mı bizden fenomeni Vine'da?
Var, işiyor.
Of abi ya Sina şu CD çalışmıyor, halleder misin ne olur ya. Abi. Twitter ve Facebook'tan dört parmağım mı var diye soruyorlar. <laughs> Ne alaka abi? Kızlar.
Akşam akşam başta seni seviyorum dedi. Saçımı arkaya attı, sonra da öptü.
Erkekler.
Öptüm.
Akşam parti mi var? Kanka bir programa bakayım.
Abi zor yani ama ararım.
Sinan ne yapıyorsun abi, buluşalım mı?
Yok abi ya, çıkmayacağım.
Sinan? Ya bırak ya, bırak. Anne ben çıkıyorum. Nereye? Şimdi. Kaçta döneceğim? Başımıza gelenler. Ölecek oğlum, ölecek.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Rezervasyon mu? Ha, değil mi? Defolun gidin o zaman. Çabuk çık odana. Çabuk defol. Gözlüklü insanlar.
En son hangi kitabı okudunuz?
Olasılıksız. Gözlüksüz insanlar.
En son hangi kitabı okudunuz?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım at.
Sonra bütün sorun sende dedi. Yani sanki benim bütün... Ne hıhısı, ne hıhısı, ne...
Abi nasıl söyleyeceğim sevdiğimi ya? Denemeler. Seni çok seviyorum. Benim için çok farklı. Tamam. Kızın karşısında. Tavla mı? Yok abi ben çok şanssızım, oynamayayım. Ya abi al işte, bir de yazıyla sıfır geliyor ya.
Neyse abi ben kızın yanına gittim.
Pardon abi ya bak. Alo.
Sonra en sonunda baktım.
Pardon. Pardon.
Bugün Nejat'ın doğum günü.
Kes sesini gerizekalı, aptal aptal konuşma sabahtan beri doğum günü doğum günü. Yeter lan yeter. <laughs> Evet efendim, ben kızınızı gördüm, kendime istiyorum. Ne bağırıyorsun lan? Bu tip olaylardan çok sıkıldım Sinan, yeter artık.
Peynir de çekiyorum.
Peynir. Abi yeter artık yeter.
Günlerdir bana telefon atma videosu nasıl çektiğimi soruyorlar. İşte böyle.
Oha nasıl çektin?
Evet çocuklar, bugün hemen dersimize geçiyoruz.
Oh, ödevi hatırlamadı ya.
Hocam ödev vardı.
Efendim bagajınızı açın. Tabii. Tamam sorun yok. Devam et. Burası soğuk. Soğuk odalı. Öyle değil mi?
Nejat neredesin?
Nejat'ın tek gerçek hesabı altta yazan. Hayır abi niye kızıyorsun ki?
Çok abarttın abi.
Abi ne abartması ya?
O gün.
Niye sevgimi alıyorsun ki sen? Niye sevgimi Ha, alo. Serdar merak ettim abi, iyi misin sen? Serdar iyi değil abi.
Dur yanlış anladın.
Biri gelip seni kurtarana kadar suratına bakıp aptal aptal şeyler söyleyeceğim.
Abi sevdiğim bir çizgi filmin karakterinin taklidini yapsana. O ne oğlum? Egehan!
Yoruldum. Beni bırakın siz gidin.
Ha öyle mi?
Biz kalkalım
İyi hadi görüşürüz.
Çok teşekkür.
Ne haber abi? İyidir abi, senden ne haber?
Sürücü kursumuza hoş geldiniz. İlk deneyiminiz mi?
Yok, birkaç şey biliyorum.
Ne gibi?
El freni kalkık durmuyor
El freni değil o. Abi iyi oldu böyle.
Açmayalım arayı.
Yine görüşürüz.
70 sene sonra.
Ne Sina mı öldü? O kimdi be?
Abi ev 2 gün boş, kız falan çağıralım.
Abi hemen hemen.
Parti zamanı.
Abi Buse bitiyorum ya. Abi ya.
Hello there mate. You kinda look like me.
Bana mı diyorsun ya?
Ay yani resmen Mars'ın Jüpiter'e yakınlığı yüzünden bağırsaklarım hareketlendi. Üşütmüş olmayasın. Ne alaka? Kanka şaka mısın yani? 18 oluyorum. Tabii ki Reyna'da olacağız.
Yani.
Doğum günü.
Üfle Sina.
Abla şarj aletini alıyorum.
Yüzde kaç?
50.
Benim 47.
Bugün caddede her şeye evet diyeceğim.
Merhaba, anketimize katılmak ister misiniz?
Hayır hayır. 25.000 follower'ım oldu.
Salak mısın lan gerizekalı? Yeter Aptal mısın oğlum, yeter lan.
Kes artık ya.
Gerizekalı ya.
Şu an. Çocukken.
Düşeceğiz. Sina 44.
43 vermiş. Bir Bolulu Hasan Usta olmak istiyorsanız. Ne? Öyle mi? Ha. Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsunuz. 2 gündür telefonum kapalıydı. Remake'lerinizi izleyemedim. Çok özür dilerim. Aşkım çok kötü durumdayım ya. Kolumu kestiler. Ameliyat falan olabilirmiş. Sen dön hemen Bodrum'dan.
Pardon, Gazi Sokak nerede? Tarif edebilir misiniz?
Tarif edeni tarif ederim.
Ne?
Seri tarif.
Beyefendi ne diyorsunuz?
Hızlı takip. Bugün çıkıyoruz otelden. Aroni görüşürüz kardeşim, ben çıkıyorum. Duymadı herhalde. Neyse.
Oğlum nereye basıyoruz?
Ekrana basacaksın Anıl abi.
Abinize sorun lan.
Abi çekiyor işte bu.
Niye öğrenemedin şunu be? Ben çok acıktım ya.
Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Olmaz. Artık yeter ya. Her hafta her hafta.
Evet kuzen ya, çok beğendim Vine'ı. İlk Vine için iyi baya ya. Ha, Revine diyorsun. Şey teyzem öldü, bir saniye ben Kızım kesin bana yazıyor. Retweet etti. Ve... Wow. <laughs> Seni seviyor o zaman.